Herkese merhaba. Bugün size kurye camiasının gerçekten çok özel birinden bahsedeceğim. Karşınızda kuryelerin kralı Necip Fazıl. Güneş daha doğmadan uyanıp, yollara düşen, helalinden para kazanmak için çalışan birini düşünün. İşte Necip Fazıl tam da böyle biri. Onun hayatı sokaklarda geçiyor, paketleri teslim ediyor ve her şeyin zamanında ulaşmasını sağlıyor. Kestirme yok, bahane yok. Güvenilirliğiyle nam salmış ve arkadaşları onu bunun için çok seviyor. Kimse Necip Fazıl ile uğraşmaz çünkü sağlam bir ahlak pusulası var. Her zaman inancına göre doğru olanı yapar. Beş vakit namazını kılar. Bu genç işe çocuk yaşta başladı. Mesleğin inceliklerini öğrendi ve şimdi bir usta. Her şeyi gördü geçirdi. Bebek mamasından evcil hayvanların mamalarına, ihtiyaç sahibi ailelere su götürmeye kadar Necip Fazıl her şeyi yapıyor. Ve tahmin edin ne? Hala mütevazı, hala ayakları yere basıyor, hala bu yolculuğa başladığı zamanki gibi. Necip Fazıl gibi kuryelerin işi kolay değil. Soğuğa, yağmura, çamura ve çukurlara göğüs geriyorlar. Bayramlar, tatiller, onlar dışarıda, ihtiyacımız olan şeylere ulaşmamızı sağlıyorlar. Sürücüler, lütfen dikkatli olun. Bu kuryeler yollarda, işlerini yapıyorlar. Onlara alan tanıyın, saygı gösterin. Onlar helal lokma peşinde koşan aslanlar. Necip Fazıl, kuryeler arasında bir efsane ve onu ve tüm meslektaşlarını güvende tutmalıyız. Allah tüm kuryeleri görünen ve görünmeyen tüm tehlikelerden korusun. Tüm kuryelere sağlık ve güvenlik versin. Zorlu meslekleriyle gurur duyarak yaşamalıdırlar. Necip Fazıl, sen sıradan bir kurye değilsin, sen bir kralsın. Tüm sürücülere sesleniyorum, lütfen bu cesur insanlara dikkat edin. Soğuk, yağmur, hatta tatiller bile onları durdurmuyor. Her zaman hareket halindeler. Öyleyse onlara saygı gösterelim ve onları koruyalım. Allah seni ve arkadaşlarını her zaman korusun Necip Fazıl. Dürüst çalışmanın simgesisin, tüm kuryeler seni seviyor. Kendine iyi bak, tamam mı? Tüm kötülüklerden ve belalardan uzak ol. Necip Fazıl, sen bir kuryesin ama daha da ötesi, sen kuryelerin kralısın. Şimdi hepimiz dışarıdaki çalışkan kuryeleri takdir etmek için bir dakikamızı ayıralım. Herkese iyi günler.